Uygulama Akademisi'nden hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinizin başına en azından bir kez gelmiştir. Telefon elimizdeyken ya da bir uygulamada uğraşırken birdenbire ekran donar, VoiceOver susar ve biz çaresiz bir şekilde kalırız, paniğe kapılırız. Ses tuşlarına basarız, bir şey olmaz, güç tuşuna basarız, bir şey olmaz. Yanımızda da bir gören yoksa, yardım alamıyorsak çok kötü bir durumdayız demektir. Şimdi bununla ilgili birlikte bazı çözümler üretmeye çalışalım. Ben kendi deneyimlerimden yola çıkarak size bazı şeyleri hatırlatmak istiyorum. Bu durumda birincisi, acaba Siri çalışıyor mu? Önce ona bakmak lazım. Ben şöyle yapıyorum. Önce Siri'ye e, VoiceOver'ı açmasını söylüyorum. Genellikle tamam açtım diyor. Zaten açık diyor. Bakıyorum VoiceOver'dan yine ses yok. İkinci olarak VoiceOver'ı kapattırıyorum. Sonra tekrar açtırıyorum. Bu durumda genellikle VoiceOver çalışmaya başlıyor. Ama diyelim ki yine de çalışmadı, VoiceOver'dan ses gelmedi. O zaman Siri hala çalıştığına göre Siri'ye telefonu yeniden başlatmayı deneyebiliriz. Bunu Siri zaten yapıyor. Hey Siri, telefonu yeniden başlat.
Ayarlar.
Önce iPhone'unun kilidini açman gerekiyor. Emin olmak için soruyorum. Bu aygıtı yeniden başlatmak istiyorsun, değil mi?
Hayır.
Tamam, yapmıyorum.
Evet. Evet dediğimiz zaman arkadaşlar telefonu Siri yeniden başlatıyor. Ya da kapat dediğimiz zaman telefonu kapatıyor.
Ayarlar.
Ama Siri çalışmıyorsa, VoiceOver'da çalışmıyorsa o zaman ne yapacağız? Bunun için ben şöyle bir körleme bir şey buldum. Yani bildiğimiz bir şey tabii ama VoiceOver çalışmadığı durumda ne yapacağız? Bunun için ses açma ve kapama, alçaltma, yükseltme düğmelerinden biriyle güç tuşuna birlikte bastığımız zaman basıyorum, basılı tutuyorum.
Kapatmak için çift dokunun.
Evet.
Kapatmak için çift dokunun.
Burada en üstte kapatmak için çift dokunum var. Onun altında
Tıbbi kimlik. Acil arama. Acil servisi aramak için kaydırın. Vazgeç düğme.
Vazgeç düğmesi var. Yani en yukarıda
Acil, acil ar- tıbbi kimlik. Kapatmak için, kapatmak için çift, kapatmak için çift dokunun.
VoiceOver çalışmasa bile, sesini duymasak bile sola fiske yaparak en üste geldiğimizde kapatmak için çift dokunun düğmesi var.
Kapatmak için çift dokunun.
Buraya bastığımız zaman telefon kapı, kapatılıyoruz ve aynı zamanda da telefonu yeniden başlatmış oluyoruz.
Vazgeç düğme. Vaz.
Vazgeçiyoruz. Evet arkadaşlar, bu da bir yöntem. Bunu VoiceOver çalışırken birkaç kere denerseniz e, VoiceOver'ın çalışmadığı durumda nasıl kapatacağınızı böylece öğrenmiş olursunuz. Yani bu hem telefonu kapatmak için hem de yeniden başlatmak için, ikisi için de kullanılan bir yöntem. Şimdi son bir şey daha var. O da şu, Apple'ın önerdiği bir şey. Eğer VoiceOver çalışmıyorsa, telefon donmuşsa, Siri de çalışmıyorsa o zaman yapacağımız şey şu. Sırasıyla ses yükseltme, bas, bırak. Ses alçaltma, bas, bırak. Sonra da güç tuşuna bas ve basılı tut on iki on üç saniye kadar. Normalde gören insanlar için bu on iki on üç saniyenin bitiminde Apple'ın logosu çıkıyormuş. Biz e, elmayı ya da armutu göremediğimiz için e, on iki on üç saniye basılı tutup bırakıyoruz. O zaman telefon kapanıyor ya da yeniden başlatılmış oluyor. Bir süre sonra tekrar açıyoruz ve kod istiyor, giriyoruz ve telefonumuzu tekrar açmış oluyoruz ve VoiceOver'da çalışmış oluyor. Son bir şey arkadaşlar. iPhone on dört ve yukarı modellerinde telefon açılırken ve kapanırken e, telefon bir ses veriyor. Bu daha önceki modellerde maalesef yok. Eskiden tuşlu telefonlarda bile var olan şeyi Apple bir türlü yapmadı bütün telefonlar için. Bu zaman e, çok güzel sinyal veriyor ve biz gerçekten telefonun kapandığını ya da açıldığını duyabiliyoruz. Hey Siri, telefonu kapat.
Emin olmak için soruyorum. Bu aygıtı kapatmak istiyorsun değil mi?
Evet. Bakın. Böyle bir ses geliyor. Yeniden başlatmayı yaptığımız zaman da yine açılca, kendiliğinden açılıyor. Siri, Siri üzerinden yaptığımız zaman yine bu sesle de açıldığını anlıyoruz. Maalesef dediğim gibi bu diğer modellerde yok. on dört ve üzeri modellerde var.
Evet arkadaşlar, bu konuda benim eksiklerim olabilir. Ha bir de telefonu kapatmanın bir başka yolu biliyorsunuz. Daha doğrusu iki yolu daha var. Güç tuşuna basılı tuttuğumuz zaman da telefonu kapat ögesi çıkıyor. Ya da telefonun ayarlar ve genel içinden en sondaki öge kapat, telefonu kapat tuşu. Oraya tıkladığımız zaman da genel içinde telefonu yine kapatmış oluyoruz. Bu konuda eksiklerim olabilir arkadaşlar. Varsa sizler tamamlarsınız. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.